Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yedi Ağustos iki bin yirmi dört Çarşamba gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere çılgın sayısal loto sonuçları açıklanır açıklanmaz gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Ekranda tahlil numaralarımızı görüyorsunuz. Bunlar on dokuz, kırk altı, elli dört, elli altı, seksen, seksen iki, joker sayımız on üç, süperstar sayımız da kırk sekiz. Ee, bu çekilişte iki, üç, dört, beş, beş artı bir ve altı bilirseniz veya süperstar sayısı oynayıp bilirseniz bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğüne ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli baktığımızda on beş liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. Biliyorsunuz çılgın sayısal loto birden doksana kadar altı tane numaranın seçimiyle oynanıyor. Bu numaraları kendiniz belirleyebildiğiniz gibi makineye de seçtirebiliyorsunuz. Ekrandan görebileceğiniz üzere bir ile on arasından herhangi bir numara çıkmamış. on yirmi arasından bir numara var. yirmi otuz arasından otuz kırk arasından numara yok. kırk elli arasından bir numara, elli altmış arasından iki numara çıkmış. altmış yetmiş, yetmiş seksen arasından numara yok. seksen doksan arasından iki numara var. Joker sayımız e, on ile yirmi arasından çıkmış. Süperstar sayımız da kırk ile elli arasından belirlenmiş. Bu şekilde bir dağılım olmuş. Yarın saat yirmi bir otuzda tekrardan Süper Loto çekiliş sonucuyla karşınızda olup tüm numaraları teker teker sizlere izah etmeye çalışacağız. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle yedi Ağustos iki bin yirmi dört Çarşamba'nın çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna beraber baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.